Herkese selamlar. Umarım herkes iyidir. C S S derslerimizin onuncu bölümüyle devam edeceğiz. Bugün hover özelliğini göreceğiz. Nedir hover özelliği? Bir kontrolün üstüne veyahut da bir etiketin üstüne geldiğiniz zaman o, e, trigger olacak olayları anlatan bir, e, seri. Şimdi bunu yapabilmemiz için ben buraya body içerisine geliyorum. Ve buradan ben bir tane hmm, buton oluşturayım. Ee, beni tıkla diyeyim ben buraya. Beni tıkla. Beni tıkla yazsın. Okey. Save ettim. Beni tıkla. Gördüğünüz gibi burada ekranımızın tam ortasında gözüküyor. Ee, şunları biraz biçimlendireyim. Buton özelliğine geleyim. Süslü parantez. Ee, font size'ımızı biraz ben büyüteyim. iki rem diyeyim ben buraya. Biraz büyüsün. Evet, iki rem dedim. Güzel. Şimdi diyelim ki ben bu butonun üstüne geldiğim zaman, e, artık şu ok işareti değil de el işaretini göstermek istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Buton, e, elemanımın kontrolünü yapıyorum ve iki nokta üst üste koyuyorum. Ve buradan hover olayını gerçekleştiriyorum. Hover olayını gerçekleştirdikten sonra cursor pointer diyeceğim. Bakalım ne olacak. Cursor pointer dedim. Ve bakalım bize ne gösterecek. Gördüğünüz gibi üstüne tam geldiğim zaman cursor pointer yapabiliyorum ben buraya. Diyelim ki ben bu, e, kontrolümüzün arka, e, e, rengini de değiştirebilirim. Background color, e, ne olsun? Orange olsun. Gelelim. Gayet güzel bir şekilde böyle değişiyor. Yazıyı da biraz değiştirelim. Yazı rengini white olsun. Böyle geliyor. Ama border'ın da none olmasını istiyorum. Bu o e, kötü şey gözükmesin. None oldu gördüğünüz gibi. Biraz şuna bir padding ver-, verelim. Kontrole. sıfır nokta beş rem padding verirsem biraz işte uzaklaşmış olur. Fakat gördüğünüz gibi çok hızlı bir, e, zıplama yapıyor iki renk arasında. Bunu engelleyebilmemiz için, e, buton içerisine transition özelliğini veriyorum. Transition özelliğini verdikten sonra burada bize bir tane, e, biraz delay yapma, yani biraz geciktirme olayını gerçekleştirebiliriz. All diyorum ben buraya. Hepsini transition yapsın. sıfır nokta iki milisekond E, değerinde gerçekleştirsin. Ve tekrar girelim buraya. Gördüğünüz gibi artık hızla zıplamıyor. Hemen e, şey yapmıyor. Geçmiyor. Transition'u gerçekleştirmiyor. Biraz daha e, ağır bir şekilde alıyor bunu. E, diyelim ki ben buraya farklı şeyler de yapabilirim. Background'unu sadece transition yapsın diyebilirim. Gördüğünüz gibi yine burada yavaş yapıyor. Artık hepsini all yapmıyor eskisi gibi. İstersek bunun biraz daha delay'ini e, e, daha fazla yapabilirsek bakalım ne olacak. Biraz daha e, bekleyerek yapıyor. iki saniye verirsek ne olacak? Bakalım. Üstüne geliyor ve artık görüyorsunuz iki saniye bittikten sonra sarı renge geçme olayını gösteriyor bize. E, bunu böyle e, gerçekleştirebilirsiniz, e, çeşitlendirebilirsiniz mesela. E, ne yapayım ben buraya? Şey değil de bir tane input yapayım. Text olayı olsun. Burada gördüğünüz gibi her şey <laughs> uzak attı. Bu input'u biz bir e, şey yapalım. Biz bu input'un üstüne geldiğimiz zaman biraz büyütsün bunu. Input dedim fakat bu sefer hover diyeceğim direkt. Ve font size'ını ben biraz bunu arttıracağım. üç rem yapacağım. Bakalım ne olacak. Üstüne geldiğim zaman gördüğünüz gibi böyle büyüyor. iki rem olsun. Biraz ufak olsun. <laughs> Böyle yazdığımız zaman, böyle çıktığımız zaman da ee, şey oluyor. Eski haline dönüyor. Bu derste de göreceğiz tabii ki bu fokus olduğu zaman e, şekil biçimlendirmesi kaybolmasını nasıl yapabileceğimizi de göreceğiz ilerleyen derslerde. Böyle çeşitlendirebilirsiniz. Ee, ne yapalım buraya? Transition verelim yine buraya. Transition'umuz da ne olsun? Ee, all diyelim. sıfır nokta beş milisekond olsun. Yarım saniye. Gördüğünüz gibi artık yavaş yavaş e, büyütüyor. Cursor pointer diyebiliriz tabii ki. Daha güzel gözüksün diye. Save edeyim. Evet, bu derste böyle e, kısa tutacağım. Bu hover olayı da böyle. Ee, eğer ki bu videoyu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basınız. Kanalıma da abone değilseniz abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki C S S videosunda buluşmak dileğiyle hepinize iyi günler dilerim. Bay bay.